Dedim, daha yeni çıktım zaten. Vay dedi, bütün avratlar hep senin için mi geleyim? Adam aşağılayacak ya beni artık. Tipe baktı, aynen öyle. Vay. Dedim ne yapayım dedim. Geliyor işte şarkı söylüyorum diye geliyorlar dedim. Ama halkımıza niye avrat mavrat diyorsun derken çevir kazı yanmasın yaptı. Abi dedi sen İbrahim Tatlıses'i biliyor musun? Dedim bilirim. Vallahi dedim bilirim. Nasıl bilirsen dedim çok iyi bilirim. Dokundun mu dedim. Dokundum dedim. Vallahi billahi dedim ben dokunmam hiç ölmem dedi. Dedim herhalde Urfalısın dedim. Adam da buralı. Gece gündüz Urfa'dan bahsediyor dedim İbrahim Tatlıses. Tabii ki görsen ölmezsin dedim. Hadi bana eyvallah. Tam gidiyorum arkamdan bağırdı. Faruk abi. Döndüm dedim ki ne var? Abi içerideki avratlara diyeceksin ki bu türküyü Sıvacı abimin için istiyorum. Ha? Dedim hangi ne istiyorsun? Ne? Sıvacı abim için. Bak bu türküyü Sıvacı abim için. Ha? Dedim ne söylüyorsun? Abi İbrahim Tatlıses'ten Akdeniz akşamları. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Aşık oldum. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben işte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum. Gecem güne karışıyor.